Sıcak su olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şeker...
Hocam yanlış olmasın, soğuk kahve yapıyorduk.
Hayır, hayır.
<laughs> Soğuk kahve değil mi? Niye sıcak su getiriyor?
Ya
Bunu öyle sağa doğru mu sola doğru mu çeviriyorsun? Soğuk kahve diyor, altını açtık, ısıtıyoruz. <laughs> Nasıl soğutacağız merak ettim açıkçası. Reji, reji buna bir şey oldu. <laughs> Buna bir şey oldu.
koyulaştım.
Oo bak yaptım. Yaptım, kahve mi şimdi bu?
Aa, ne kahvesi Mehmet Hocam?
<laughs> Kahve, kahve değil mi? Ben mutfak robotu muyum ama ya?
Bu kadar uğraşmamak, bu kadar uğraşmamak yerine hazır çikolata.
Karıştır karıştır diyor. Beni mutfak robotu gibi kullanıyor arkadaş. Hmm.
Güzel mi? Ya bana vermiyor.
Özellikle bu çikolata...
Yapacak bir vaktiniz yoksa bence ben de.
O zaman ben içeceğimi alır giderim güneşlenmeye. Hadi görüşürüz.
Herkese selam. Ben Aylin Hocanız, Koçum Benim kanalımda her hafta olduğu gibi bu hafta da pazartesi saat on sekizde yepyeni bir video ile karşınızdayım. Acaba reji bu hafta ne yapacak diye düşünüyorsanız bu haftaki videomuzda bu sıcak havalarda bir nebze olsun serinlemek adına iki tane soğuk içecek, pratik tarifli iki tane soğuk içecek yapacağız. Bunun ilki soğuk kahve, ikincisi de karpuzlu.
Kahve mi? <laughs> Diye.
<laughs> Eyvah, kahve düşmanından ses geldi. İkinci içeceğimiz de karpuzlu milkshake. Hadi bakalım ilk içeceğimiz olan soğuk kahve en pratik nasıl yapılırmış, malzemeler nelermiş, gelin birlikte bakalım. Öncelikle soğuk kahvemiz için iki...
Hazır doğranmış kahve. <laughs> Yine hazır doğranmış.
Bak geldi, yine geldi, yine geldi.
Yine malzemeler hazır. Ya hocam bunları burada ben kokuya geldim ama bunları burada ben kendim elden geçirseydim, kendim öğütseydim daha güzel olmaz mıydı ya?
Mehmet Hocam kokuyu, kokuyu alıp mı geldiniz? Yok yok, bu öyle bir kahve değil. Bu soğuk kahve.
Öyle değil.
Sen, senin bildiğin kahvelerden değil yani.
Tamam. Ya kahve olsun, sıcak olsun, soğuk olsun.
Heh.
Kahve olsun içeriz biz.
Evet, bakalım sen kahve e, düşkünüsün. Soğuk kahveyi de sıcak kahve kadar beğenecek misin?
Hiç, yani hiç içmedim aslında. Hatırlamıyorum yani yakın zamanda içtim. Bir bakalım.
Evet, ben de. R M Tayfa bu arada biliyorsunuz pratik tarifler rejiden, tadım ve değerlendirme Mehmet hocamızdan. O zaman geçen hafta evet haklı, haklıydın ama onda haklıydın.
Öyle notum biraz kıttır yalnız biliyorsun. Geç geç. Bir hafta aç kaldım arkadaşlar. Notu düşük verince bir hafta aç kaldık. Bu hafta on, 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 on. Bütün puanları onu verdim.
Bak öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Adil olacağız, adil olacağız. Şimdi e, soğuk kahvede iki yemek kaşığı kahvemiz var. Granül kahve, şu şöyle birazcık iri. iki yemek kaşığı şekerimiz var. Bir de iki yemek kaşığı sıcak su getireceğim. Muhakkak sıcak su olmasına dikkat edin arkadaşlar. Şeker...
Hocam yanlış olmasın, soğuk kahve yapıyorduk.
Hayır, hayır.
<laughs> Soğuk kahve değil mi? Niye sıcak su getiriyorsun?
Ya Mehmet Hocam müdahale etmeyin tarifime.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Evet, sıcak suyu iki yemek kaşığı kullanacağız arkadaşlar.
Rejicim sizde. Top sizde.
Çünkü kahvenin iyice çözünebilmesi için iki yemek kaşığı kahvemiz, iki yemek kaşığı da şekerimiz var. Şimdi ben sıcak olsun diye getirmedim. iki yemek kaşığı da sıcak su getireceğim. Bunları böyle köpürtene kadar karıştıracağız. Ama onun öncesinde bardağımızı süslemek için çikolata sosu kullanacağız ama ben çikolata sosunu şimdi birlikte sizlerle hızlı bir şekilde evde bir tarifle yapmak istiyorum. Evde çikolata sosu hızlı yapacağım ve bardağımın içini süsleyeceğim. O yüzden şimdilik köpürtmüyorum, köpüğü kaçmasın diye. Hadi gelin çikolata sosuna birlikte bakalım. Çikolata sosu için de bir bardak su, bir bardak sütümüz var. Onun yanında da dört yemek kaşığı şekerimiz var.
iki yemek, bir buçuk yemek kaşığı kadar da kakaomuz var. Yine bir buçuk iki yemek kaşığı kadar da unumuz var. Ben birazcık yağ da, tereyağı da ekleyeceğim. Çünkü böyle bardağa takılmasını, kaymamasını istiyorum. Bardağa böyle takılsın diye, biraz donsun diye. O yüzden birazcık da tereyağı koyacağım. Hadi birlikte şantimizi yapalım. Bütün malzemeleri tencereye boşaltıyorum arkadaşlar. Yağı en son koyacağım arkadaşlar. Hemen altını açacağım. Anladın.
Yakarım.
Anladın sen onu, anladın. <laughs> Mehmet Hocam kırk dokuz gün kampında bayram tatili var, on bir gün kampa ara verelim diyenler varmış.
<laughs> Efendim.
kırk dokuz gün kampında, kırk dokuz gün kampında biz memlekete gideceğiz el öpmeye, kamp biraz beklesin diyenler varmış.
Yani git. Gitsinler, öpsünler ama öptükten sonra ne yapacaklar? Kavurmalar pişene kadar çalışacaklar.
Evet, kırk dokuz günü bırakmayacaklar değil mi?
Hocam bir kavurma tarifi gelir mi ya reji, sayın reji?
Vallahi bayramda olabilir ha, güzel olabilir.
<laughs>
O zaman buraya kadar geldiysen Mehmet Hocam şu çikolata sosunu bir çırpalım da bari.
E şimdi yanlış olmasın, ben değerlendirmede vardım, notta vardım.
Evet, yani bir, belki.
Şimdi elimde yerse zaten o lezzetlenecek.
Evet.
Yani on puan garanti.
Ben
Yani emin misin, ben dokunayım mı?
bence gelip çırpmalısın krem şey çikolata sosunu. Belki daha güzel olur ha. Buyurun, karıştırıyoruz efendim.
Evet, madem madem ben yapıyorum o zaman on puan garanti bir kere.
Buyurun efendim. Ben hemen şunları kaldırayım.
on puan garanti.
Yağımız kalsın.
Bunu, bunu öyle sağa doğru mu sola doğru mu çeviriyorsun? Bir yönü var mı bunun?
Ee, saat yönü, saatin tersi yönü hiç fark etmez.
Niye trigonometriyle mi alakalı bunun yönü? <laughs> Ya arkadaşlar bildiğim ben yapıyorum. Yani ben yapınca bunun lezzeti tabii güzel oluyor. Şimdi kötü olabilir. Biz ne yapıyoruz bu arada Timur? Neydi bu yaptığım? Soğuk kahve diyor. Altını açtık, ısıtıyoruz. <laughs> Nasıl soğutacağız merak ettim açıkçası. Reji, reji. Buna bir şey oldu. <laughs> Buna bir şey oldu.
Koyulaştı mı?
Dibi tuttu galiba. Yanık, yanık kokusu yok değil mi?
Bakayım. Kaynıyor mu?
Vallahi ooo bak yaptım. Yaptım kahve mi şimdi bu?
Oo, ne kahvesi Mehmet Hocam?
<laughs> kahve, kahve değil mi? Neydi bu? Ne yaptık?
<laughs> Kahve kolay.
Tatlı yaptık.
Arkadaşlar ben bardağı karıştır karıştır.
Karıştırayım mı durayım mı? Çok yoruldum ama. Ha, karıştır.
Bardağın kenarlarını çikolata sosu yapacağım. Siz isterseniz bu kadar uğraşmamak, bu kadar uğraşmamak yerine hazır çikolata...
Ben mutfak robotu muyum ama ya? Karıştır karıştır diyor. Beni mutfak robotu gibi kullanıyor arkadaşlar.
Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Bardağı süslemek için hazır krem, e, özür dilerim, hazır e, çikolata sosu kullanabilirsiniz ama ben hazır olmasın diye, hazır olmasın diye yapıyorum.
Keşke hazır kullansaydık hemen olurdu.
Hemen onu soğutacağım. O arada da kahveyi köpürteceğim.
Yapıyorum mu? Yapıyoruz en azından yap.
Mehmet hocamız yapıyor, sağ olsun yardım ediyor. Evet, bu oldu. Hemen ben bunu soğumaya bırakıyorum ve kahvemizi köpürtmeye başlıyoruz. Evet, bardağımızı süsleyeceğimiz çikolata sosumuz soğurken biz hemen kahvemizi çırpalım, köpürtelim.
Evet arkadaşlar, bakın köpürene kadar çırptık. Bayağı bir uzun çırpmamız gerekiyor. Şu an bakın dökülmeyen bir kıvamda oldu.
Oo, çiğ köfte gibi oldu. Tavana atsan yapışır.
Şöyle hemen çık çırpıcımızı çıkaralım içinden.
<laughs> Hocam kıvamı çiğ köfte gibi mi olacak?
Efendim?
Kıvamı çiğ köfte gibi mi olacak? Tavana atsak böyle yapışır mı?
Yani pek bağdaştırıp e, karşılaştıramadım Mehmet Hocam ama artık sizin tabirinizle.
Deneyelim mi? Deneyelim mi?
Ne yapacağız? Tavana mı atacağız?
Yani bir ihtimal.
Ya. Evet R M Tayfa. Köpükle kahvemizi yaptık. Şimdi bardağımıza boşaltmak sırası.
Arkadaşlar bildiğin puding olmuş. Malzeme boşa gitmiyor, haberiniz olsun. Sadece kahve değil, yanına da tatlı yapmış oluyor. Pudingmiş. Biz bunu yanlış anlamışız. Benim en başta karıştırdığım şey <laughs> tatlı tarifiymiş. Evet, rejimiz geçen hafta yapamadığı artık tatlının üstüne dedi ki herhalde kahvenin yanında bir de tatlı yapayım. Bu, bu tatlı olmuş. Ben buna on puan veriyorum. Reji duymadı bunu gerçi ama bu onluk.
Evet, servise geldik, geldi sıra.
Geldik en sevdiğim yere.
Kahvemiz hazır.
<laughs> Ay.
Mehmet Hocam tadacak ve değerlendirmeye geçiyoruz. Bakalım geçen hafta gibi pinti davranacak mı?
Yok canım, ben pinti biz gerekli hakkını verdik.
Çok güzel görünüyor.
Puan olarak hakkını verdik.
Evet, evet, doğru.
Hafta içi de yemek yiyemedik, aç kaldık. <laughs> Sağ olsun reji dedi ki tamam.
<laughs> Haydi bakalım Mehmet Hocam nasıl olmuş çok merak ediyorum.
Evet şimdi puan, hayır, kahve dedim mi paylaş.
Ben de tadabilir miyim senden sonra? Ya ama çok güzel görünüyor.
Kahvesini paylaşma, kahvemi paylaşma.
Ya ben de.
<laughs> Bir, tamam sen sana da vereceğim ama bir şey soracağım.
Tamam.
Şimdi neyle puanlıyorduk bunu? Nasıl başlıyorduk önce?
Şimdi önce ilki sunum.
Sunum nasıl getirdin?
Yani gör Hayır canım, görünüş.
Direkt böyle getirdi. Direkt böyle getirdi. Koy. Çok güzel koydum. Evet, görünüş.
Görünüş yani. İçeceğimizin görünüşü nasıl?
Görünüş biraz sanatsal olmuş.
Şimdi biz
Ben bu kadar sanatsal beklemiyordum yani.
ya hazır e, çikolata sosu kullansak daha güzel süsleyebilirdik ama ben doğal olsun istiyorum.
Çok doğal bir süsleme olmuş zaten.
E, evet, doğal bir süsleme oldu. Bence tadı enfestir diye düşünüyorum.
Evet, yani puan vereyim mi ona?
Evet. Bilmiyorum sen...
Çok doğal süsleme on üzerinden dokuz.
dokuz.
Evet, bunu direkt içecek miyiz hocam?
E, karıştırabilirsin biraz.
Reji. Önce bir böyle tadına baksam.
Tamam, olur.
Ay çok güzel gözüküyor ama bakın gerçekten harika gözüküyor.
Şeyi ama gelme, kahve tadı gelmeyebilir öyle karıştırmazsan.
Evet, direkt süt tadı geldi.
Süt tadı birazcık bence karıştır.
Direkt süt tadı geldi. Biraz karıştırıyormuşuz.
İç bakayım.
Hmm.
Güzel mi? Ben de içeyim mi?
Çikolata, çikolatalı arkadaşlar.
<laughs>
Ee, özellikle bu çikolata, <laughs> özellikle bu çikolatasını kim karıştırdıysa bence o karışma e, hızı çok iyi olmuş.
Ya bana vermiyor. Hmm, sosu karıştıran da yani işin sırrı.
Saat yönünde. Evet, ben sen mi yapmıştın, kim yapmıştı? Orayı <laughs> hatırlayamadım.
Evet. Tat. on.
on numara.
Gerçekten. Ben de içeyim mi?
Kesinlikle on numara. Yalnız sen bana baskı yapıyorsun.
<laughs>
<laughs> on diyorsun. Ama bana baskı yapıyor.
Ben yalnız sürekli ben içeyim mi?
Arkadaşlar buna <laughs> sen on diyorsun ama bırak ben kendim söylemedim.
<laughs> Çok hoşuma gitti. Hayır ben on demedim. on üzerinden kaç veriyorsun dedim.
Ha, on üzerinden on. Hiç öyle demedik. Sarın başa dinleyin arkadaşlar.
Ya öyle de. Timur öyle demedim mi?
Demedi.
Ben dinlemedim.
Bak ya.
Bak ya.
Ben işimi yapıyordum. Kamerayı çekiyordum. Bitirme. Ben de içeceğim.
Hadi, hadi bakalım.
Bakayım ben de vereyim. Hmm.
Harika. Kameramana da verelim. Kameramana.
Çok
Ben en
Kamera,
güzel.
sonra, ben sonra.
kamera, sen en son içeceksin. Tamam.
Çok güzel gerçekten.
Evet, gerçekten çok iyi olmuş.
Arkadaşlar kesinlikle denemelisiniz. Harika olmuş. Ben bayıldım.
Bir şey daha puan verecek miyim? on, on,
E, tat on, sunum dokuz dedin.
dokuz.
Pratiklik yani hız.
Pratiklik. Hmm, çok hızlı değildi o şey kısmında ben bayağı karıştırdım arkadaşlar. Arka planda bir de soğumasını bekledik.
Ya evet.
Ama onun haricinde onlar hazırsa kahve çok kolay yapılır. Zaten hazır olan malzemeyle her şey kolay yapılır.
Evet. Evet. Yani çikolata sosunu dediğim gibi hazır, yani vak- vakitleri yoksa.
Ona sekiz verelim mi? Ben biraz pinti öğretmenim. Ben gerçekçi öğretmenim.
Tamam, o da şeyden dolayı mı? Krem sos sostan.
Sos falan uzun sürdü ondan dolayı ama ben tat nedeniyle
Ha, uzun süre, tamam. Tat kesinlikle çok iyi arkadaşlar. Kesinlikle yani. Yani vaktiniz yoksa, e, e, çikolata sosunu kendiniz yapacak bir vaktiniz yoksa bence ben de ben de içeceğim.
o zaman ben içeceğimi alır giderim güneşlenmeye. Hadi görüşürüz. <laughs> Sen kapat videoyu, kapat.
Bitirme. Ama bitirme.
Ben kameramana da biraz uzat.
Bitirme.
Size de uzatayım, kameramana da biraz uzatayım.
Ne?
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, Mehmet Hoca alıp gitti soğuk kahveyi. Umarım bana da bir yudum bırakır diyerek, çünkü çok lezzetliydi. Kesinlikle ta- tavsiye ediyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Efendim? Karpuzlu milkshake. He, o Asya gelemedi. Parktaydı arkadaşlar. O da bir sonraki haftaya kaldı diyelim. E, hatta şöyle yapalım. Önümüzdeki hafta tatlı, pratik tatlı tarifi mi yoksa karpuzlu milkshake mi? Lütfen yorumlara yazın, ona göre belirleyelim. Anlaştık mı? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı, lütfen lütfen yorumlarınızı ve beğenilerinizi esirgemeyin diyorum. Ve bir sonraki hafta görüşmek üzere. Ben de içeyim mi? <laughs>
Hadi gel. Hadi gel iç bakalım. Çok güzel. Kameramana da bırak azıcık.
Hmm.
Ay, dibi kaldı.
Hı hı.
<laughs> Köpükleri kaldı.
Timur, gel sana da bıraktım abla.
Ben bakalım o kaç puan verdi.